Amerika Birleşik Devletleri. Günümüzde dünyanın en güçlü ülkesi. İki Dünya Savaşı'na da sonradan dahil olarak sonucu kendi lehine etkilemeyi bilmiş bir devlet. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetler Birliği ile girdiği Soğuk Savaş'tan galip çıkan Amerika Birleşik Devletleri artık tek ve tartışmasız dünya gücü olmuştu. Bu gücü sadece askeri veya ekonomik olarak ele almak doğru olmaz. Aynı zamanda Birleşik Devletlere ait olan bir takım kültürlerin dünyanın dört bir yanına yayılması ve kabul görmesi tarihte eşi benzeri görülmemiş bir kültürel hegemonyanın da en büyük örneğidir. İnsanlığın gördüğü en etkili imparatorluklar olarak nitelendirebileceğimiz Roma ve Britanya İmparatorlukları da dahil olmak üzere hiçbir yapı bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin sahip olduğu prestij ve hegemonyaya ulaşamadı. Peki bu devlet ne zaman ortaya çıktı? Bağımsızlık mücadelesini nasıl verdi? Bu soruların cevabını alabilmek için yalnızca 250 yıllık bir geçmişe sahip olan Birleşik Devletler'in kuruluş dönemine gitmemiz gerekiyor. Avrupa'da 15. yüzyılda başlayan yeni topraklar keşfetme çılgınlığına Britanya İmparatorluğu elbette kayıtsız kalamazdı. 1603 yılında tahta geçen Kral 1. James, en büyük düşmanı İspanyol İmparatorluğu ile süren savaşı Londra Antlaşması ile bitirmişti. James düşmanlarına saldırıp topraklarını almaktansa kendi deniz aşırı topraklarının olmasını istiyordu. Birçok girişimin ardından nihayet 1607 yılında Amerika kıtasında ilk kalıcı İngiliz yerleşimi olan Jamestown kuruldu. Adını Kral James'ten alan bu küçük kasaba zaman içinde büyüyerek gelişti. Orası artık Avrupalılar için The New World, yani Yeni Dünya'ydı. Yeni Dünya olarak nitelendirilen bu kıta Avrupa'nın çeşitli yerlerinden gelen göçmenlerle giderek zenginleşmeye başladı. Yeni Dünya, cazibe merkezi olmaktan çok Avrupa'da umduğunu bulamayan, gelecek kaygısı taşıyan, macera arayan ve hapishaneden çıkan suçluların ana hedef rotasıydı. Bu niteliği farklı göç akınlarıyla beraber Jamestown zamanla 13 koloniden oluşan bir yapı haline geldi. Eski dünyada, yani Avrupa ve Asya'da süren karışıklıklar ve savaşlardan uzak bir şekilde güvenli topraklarda yaşayan koloniler hızla gelişme imkanı bulmuşlardı. Kendi aralarında kurdukları demokratik düzen sayesinde istikrarlı bir büyüme süreci geçiren koloniler bağlı oldukları Britanya İmparatorluğu'na karşı ses yükseltmeye başlamışlardı. Nihayetinde 1754 yılında Albany ve 1774'te ise kıtasal kongreyi topladılar. Bu kongrelerin amacı Britanya İmparatorluğu'na karşı bir güç birliği kurmaktı. Bunun için sloganları bile hazırdı. E pluribus unum.
Latince çoktan tek olmak anlamına gelen bu slogan şunu ifade ediyordu: Birlik güçtür. Bu güç birliğinin elbette bir amacı vardı. Kolonilerin hedefi tam bağımsızlıktı. Bunun içinse casus belli'ye, yani savaş nedenine ihtiyaçları vardı. Britanya İmparatorluğu hali hazırda çok ağır şekilde vergilendirdiği 13 koloniye yine tatsız haberlerle gidecekti. Fransa ile girdiği 1756-1763 7 yıl savaşlarından galip çıkan Britanya, her ne kadar önemli bir zafer kazanmış olsa da ekonomik anlamda kendini zor bir durumun içinde bulmuştu. Londra bu ekonomik çıkmazdan kolonilere uyguladığı mevcut vergileri arttırarak veya yeni vergiler ihdas ederek kurtulmayı planlıyordu. Netice olarak Britanya hazinesini rahatlatma ve kolonilere gözdağı vermek amacıyla 1767 yılında Townshend Kanunu'nu yürürlüğe koydu. Bu kanuna göre sömürgelerdeki vali ve hakimlerin maaşları hazineden değil, bizzat sömürgelerde yaşayan halklardan alınacak vergilerle ödenecekti. Kanun Amerika'da büyük bir tepkiye yol açtı. Hatta İngiltere'den gelen çay yüklü bir gemi Boston limanında halk tarafından saldırıya uğradı ve çaylar denize döküldü. Boston Tea Party, yani Boston Çay Partisi olarak bilinen bu olayla birlikte Bağımsızlık Savaşı'nın ilk ateşi de fiilen yakılmış oldu. 1775 yılında kıta ordusunun başına Amerikan tarihinin en ünlü simalarından biri geçti. George Washington. Washington 35 bin kişilik düzenli ordusuyla İngiliz hedeflerine bir dizi saldırıda bulunsa da pek bir başarı elde edemedi. Bunun elbette en büyük nedeni savaş deneyiminden yoksun olmasıydı. Uzun süren aralıklarla devam eden irili ufaklı çarpışmalar neticesinde umduğunu bulamayan 13 koloni Avrupa'nın diğer ülkelerinden yardım istemeye karar verdi. Ancak bu yardım derhal gelmeyecekti ve taleplerine cevap alamayan koloniler 4 Temmuz 1776'da Bağımsızlık Bildirgesi adı verilen bir metin yayınlayarak tüm dünyaya ne kadar kararlı olduklarını gösterdiler. Bu tarih günümüzde Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi bağımsızlık günü olarak kabul edilir. Britanya İmparatorluğu çatışmalar devam etse de barış önerilerini Birleşik Devletlere iletmeye devam ediyordu. 4 Temmuz'dan sonra gönderilen barış daveti yine reddedilen Britanya, General Howe komutasında Long Island'da taarruz etti. 27 Ağustos'ta bölgede bulunan kıta ordusu başkomutanı General Washington, General Howe tarafından yenilgiye uğratıldı.
Washington kuzeye çekilince Manhattan bölgesi İngiliz kontrolüne geçti. İlk ciddi savaş kaybedilmişti. Ancak henüz hiçbir şey bitmiş değildi. Bu yüzden koloniler azim ve kararlılıklarını sürdürmeye devam ettiler. Aynı yıl içerisinde ünlü General Lord Cornwallis, General Washington'ın karargah olarak kullandığı Lee Kalesi'ne saldırdı. Yaşanan mücadelede Cornwallis, Washington'ı Delaware Nehri'nin doğusuna sürmeyi başarmıştı. Ancak bir sorun vardı. Kış bastırmak üzereydi. Bu nedenle Cornwallis, New Jersey bölgesinde ileri karakollar kurarak savunmaya geçti. Ancak bu durumun sonunu getireceğini bilmiyordu. 25 Aralık'ta yani Noel gecesi Britanya askerlerinin eğlendiği sırada Delaware Nehri'ni geçen General Washington, Cornwallis'in Trenton'da bulunan ana karargahına saldırdı. Bu ani baskınla şaşkına uğrayan Cornwallis kaçarak canını zor kurtardı. İlerleyişine devam eden Washington ise Princeton'da bulunan Britanya yedek kuvvetlerini de imha etti. General Washington'ın bu zaferleri Amerikan bağımsızlık mücadelesine yeni bir soluk getirmişti. Amerikalılar Britanya'nın yenilmez olmadığını tüm dünyaya göstermişlerdi. Fakat İngilizler pes etmiyordu. General Howe'ın ağabeyi Amiral Richard Howe bu gelişmeler üzerine bölgeye geldi ve komutayı devraldı. Chesapeake'de karaya çıkan Amiral Howe, 11 Eylül tarihinde Brandywine Creek'te General Washington'ın kuvvetlerini yenilgiye uğrattı. 2 hafta sonra da Amerika'nın o dönemki başkenti Philadelphia'yı ele geçirdi. Savaştaki üstünlük İngilizlere geçmiş gibi görünüyordu. Washington, Valley Forge bölgesinde kışı geçirmek için karargah kurdu. Alınan yenilgilerin ardından komutası altındaki ordunun yetersizliğini hissetmeye başlamıştı. En son Germantown'da bir zafer elde etse de kıta ordusunun tam anlamıyla Britanya'ya karşı zafer kazanması zor bir hedefti. Bunun için çözüm arayışına giren General Washington, ünlü Prusyalı General von Steuben'i kıta ordusunu eğitmesi için Amerika'ya davet etti. Davete olumlu cevap veren von Steuben hızla bölgeye geldi. Kıta ordusunu çok ciddi olarak silah ve manevra eğitimlerine tabi tuttu. Kısa süre içerisinde disiplini sağlayan von Steuben, Amerikan ordusunu adeta yeniden inşa etmişti. Ve dahası katkıları Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın dönüm noktası olarak nitelendirilebilecek bir savaşta kendini gösterecekti. 1778 yılında gerçekleşen Monmouth Muharebesi'nde İngiliz birliklerini dağıtan General Washington, son darbe için Avrupalı müttefiklerinden daha fazla yardım istiyordu.
1775'ten beri el altından cephane desteğinde bulunan Fransa Krallığı nihayet 1778 yılında Birleşik Devletler lehine savaşa dahil oldu. Bunu 1779'da İspanyol İmparatorluğu ve 1780'de Hollanda takip etti. Avrupa'dan gelen destekle İngiliz birliklerini kuzeye süren kıta ordusu ve General George Washington ard arda zaferler kazanmaya başlamıştı. Özellikle Fransa'nın sunduğu destek, Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın sonucunu ciddi derecede Amerikan lehine etkileyecekti. Bağımsızlık mücadelesinin son büyük dönemeci Yorktown'da yaşanacaktı. Trenton'da canını zor kurtaran İngiliz General Lord Cornwallis, emrindeki İngiliz kuvvetleriyle birleşerek Yorktown Kalesi'ne saldırdı. Burayı karargahı haline getirdi ve savunmaya geçerek İngiltere'den takviye gelmesini beklemeye başladı. Bu esnada General Washington son darbeyi vurmak için hazırlıklara başlamıştı. Ünlü Fransız General Comte de Rochambeau da Washington'a destek olmak için yanında bulunuyordu. 28 Eylül 1781'de başlayan kuşatma 19 Ekim'de Amerikan ve Fransız birliklerinin zaferiyle son buldu. Beklediği yardımı alamayan Lord Cornwallis 7000 kişilik ordusuyla beyaz bayrağı göndere çekmişti. Kıta ordusu birlikleri Hudson Körfezi'ne kadar ilerleyerek Britanya kalıntılarını ortadan kaldırdı. Yorktown kuşatması kıtadaki son büyük muharebe olarak kayıtlara geçti. Bundan sonraki silahlı çarpışmalarsa açık denizlerde devam etti. Ve bu çarpışmalar daha çok Birleşik Devletler'in Avrupalı müttefikleriyle Britanya donanması arasında gerçekleşti. Susan silahlar sonrası Birleşik Devletler ve Britanya İmparatorluğu arasında çok yoğun diplomatik temaslar başladı. 2 yılı aşkın devam eden görüşmeler sonucu nihayet 3 Eylül 1783'te Paris Antlaşması imzalandı. Anlaşmaya göre Birleşik Devletler bağımsızlığını kazanarak Britanya'dan ayrı, müstakil bir devlet haline geldi. Britanya İmparatorluğu ise kuzeye çekilerek bugünkü Kanada topraklarına yerleşti. Anlaşmanın imzalanmasından birkaç ay sonra son Britanya askerleri 25 Kasım 1783'te New York'tan ayrıldı. Bunun üzerine muzaffer komutan General Washington büyük bir törenle New York şehrine girdi. Zafer mutlak olarak Birleşik Devletler'indi. Britanya İmparatorluğu bir zamanlar kendisine bağlı olan koloniler karşısında ağır bir yenilgi almıştı. Şüphesiz bunda Avrupalı diğer devletlerin verdiği destek oldukça önemliydi. Netice olarak Amerikan Bağımsızlık Savaşı orta ve uzun vadede tüm dünyayı derinden etkiledi. Fransa ve İspanya bu savaşa verdiği destek nedeniyle ekonomik olarak iflasın eşiğine gelmişti. Fransa'da 1789'da meydana gelen Fransız İhtilali bu ekonomik ve siyasi iflasın sonucu olarak nitelendirilebilir.
İspanya ise yaşadığı ekonomik buhranlar neticesinde Latin Amerika'daki kolonilerini kaybetti. Yani Amerikan devrimi dünyanın farklı yerlerinde doğrudan ya da dolaylı olarak büyük değişimlere yol açmıştı. Tarihe baktığımızda olaylar genelde birbirini takip eder. Neden sonuç ilişkisi kurmak, yaşanan gelişmeleri kronolojik olarak ele almak tarihi daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Örneğin Amerikan Bağımsızlık Savaşı, Fransa ile Britanya arasında yaşanan 7 yıl savaşlarının bir ürünüdür veya sonucudur dersek çok da yanlış söylemiş olmayız. Britanya'nın bu savaşın getirdiği ekonomik külfeti yeni vergiler koyarak ortadan kaldırmak istemesi kolonilerin Britanya'ya karşı baş kaldırmasına yol açtı. En nihayetinde zafer kolonilerin oldu. Amerikan devriminde çok kritik ve önemli isimler vardı. Bunlardan en bilinenleri The Founding Fathers olarak geçen kurucu babalardı. Bunlar John Adams, Benjamin Franklin, Alexander Hamilton, Thomas Jefferson, John Jay, James Madison ve Amerika'nın ilk başkanı olan George Washington'dı. 1776'daki bağımsızlık bildirgesinde, kıtada süren savaşın idaresinde, savaş sonrası yapılan görüşmelerde, imzalanan Paris Antlaşması'nda, 1788'de ilan edilen anayasada ve yeni kurulan Amerika Birleşik Devletleri yönetiminde söz sahibi olan kurucu babalar adı geçen bu olaylarla tarihe geçtiler. Amerika Birleşik Devletleri zaman içerisinde bir iç savaş geçirecek, topraklarını batıya doğru genişletecek, yavaş yavaş bugünkü konumuna gelecekti. Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı genel hatlarıyla ele aldığımız bu videomuzun sonuna geldik. Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.